Bağdat'ta doğup büyüdü. Bundan ötürü Arap lakabıyla da anılır. Abdülmecid devri mutasarrıflarından Çeçen asıllı Ketüdazade Süleyman Bey'in oğludur. Köklü bir Türk ailesinden gelen annesinin soyu dördüncü Murat dönemine kadar uzanır. Bağdat'taki Rüşdiye'de bir yıl okuduktan sonra askeri okula devam etmek üzere İstanbul'a geldi, bin sekiz yüz yetmiş. Üsküdar Atlamataşı Askeri Rüşdiyesi'ne iki yıl devam edip Kuleli Askeri İdadisi'ne kaydoldu, bin sekiz yüz yetmiş üç. Burayı bitirince bin sekiz yüz yetmiş altıda Mektebi Harbiye'ye girdi ve bin sekiz yüz yetmiş sekizde mezun olup Erkan-ı Harbiye sınıfına geçti. bin sekiz yüz seksende burayı da yüzbaşı rütbesini almış olarak bitirdi ve Erkan-ı Harbiye Dairesi'nin ikinci şubesinin telif ve tercüme bürosunda göreve başladı. Arapça yanında Almanca ve Fransızca da biliyordu. Daha sonra Mektebi Harbiye'de cebir ve hendese, feni esliha, endak nazariyeleri gibi dersler vermeye, çeşitli dergilerde yazılar ve tercümeler yayımlamaya başladı. Mektebi Harbiye'yi ıslah çalışmalarını sürdüren von der Goltz Paşa'nın muavinliğini yaptı ve takdirlerini kazandı. bin sekiz yüz seksen dörtte kolağası oldu. Alman askeri misyonunun yönlendirmesiyle yeni silahların büyük ölçüde Almanya'ya sipariş edilmesi kararlaştırılınca Vidinli Tevfik Bey riyasetinde kurulan silah satın alma komisyonlarında çalıştı, bin sekiz yüz doksanda Miralay'la yükseldi. Bu arada incelemelerde bulunmak üzere Almanya ve Fransa'ya seyahat etti ve alınacak silahların seçiminde önemli rol oynadı. Uzun yıllar Almanya'da kaldı. bin sekiz yüz doksan beşte Mirliva oldu. bin dokuz yüz birde Ferikli'ye terfi etti ve aynı yıl Hicaz Demiryolu hattında Mekke-Medine telgraf hattının yapılmasına memur edildi. Bu vazifeyi bir sürgün gibi algılaması ikinci. Abdülhamid'e karşı duygularını değiştirdi. altı yedi ay kadar sonra döndüğünde tekrar eski görevinin başına geçti. bin dokuz yüz beşte birinci Ferikli'ye yükseltilerek Kosova Valiliğine getirildi. Burada İttihat ve Terakki Cemiyeti ile ilişki kurdu ve rejim aleyhtarlığına göz yumdu. bin dokuz yüz sekizde üçüncü Ordu Kumandanlığına tayin edilen Mahmud Şevket Paşa, ikinci. Meşrutiyet'in ilanıyla ve İstanbul'dan meşrutiyetin korunması için üçüncü Ordu'dan avcı taburlarının istenmesi üzerine siyaset sahnesinde hızla yükselmeye başladı. otuz bir Mart Vak'asının ardından İstanbul'a yürüyen hareket ordusunun başında İstanbul'a geldi ve şehirde sıkı yönetim ilan etti. Kısa zaman içinde etkin bir rol oynayarak ikinci. Abdülhamid'in Hali ve Sultan Reşad'ın beşinci.
Mehmet tahta çıkarılmasıyla sonuçlanacak olan saltanat değişiminde etkili oldu. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz dokuzda birinci, ikinci ve üçüncü Ordular müfettişliğine getirildi. Hükümet ve meclis üzerinde otorite kurarak sıkı ve sert bir yönetim uyguladı. Nihayet giderek İttihat ve Terakki Cemiyeti ile ters düşmeye başladı. Hüseyin Hilmi Paşa'nın sadareti Mahmut Şevket Paşa'nın tahakkümü altında geçti ve İbrahim Hakkı Paşa kabinesinde Harbiye Nazır olması önlenemedi. yirmi beş Ocak bin dokuz yüz on. Her üç ordunun müfettişliği görevini bırakmaya razı olmadı. Aynı yıl başlayan Arnavut isyanını sert bir şekilde bastırmış olması Balkan Savaşı'ndaki çözülmenin sebeplerinden birini teşkil edecektir. Yemen isyanlarını bastırmak için Trablusgarp'tan asker çekmesi İtalyan saldırısındaki bin dokuz yüz on bir zayıf direnişin sebeplerinden biri olarak görülmüş ve kendisi için ayrı bir eleştiri konusu olmuştur. İbrahim Hakkı Paşa kabinesinin düşmesiyle kurulan Sait Paşa kabinesinde de Harbiye nezaretini korumakla beraber bir müddet sonra istifa etmek zorunda bırakıldı. Temmuz bin dokuz yüz on iki. Sait Paşa kabinesinin de istifasıyla Gazi Ahmed Muhtar Paşa başkanlığında kurulan Büyük Kabine, kendisini Balkan Savaşı esnasında Alasonya Ordusu kumandanlığına getirmek istediyse de Mahmut Şevket Paşa zafer ümidi görmediğinden bu görevi kabul etmedi. Savaşın ardından basın ve muhalefet kendisini yenilginin sorumluları arasında gösterdi. Balkan Savaşı'nda Bulgarların Edirne'yi de alarak İstanbul önlerine kadar gelmeleri barış yapılmasını kaçınılmaz kılmıştı. Bulgaristan'ın Romanya'nın da iştirakiyle komşularına karşı savaşa devam etmek zorunda kalması hiç olmazsa Trakya ve Edirne'nin kurtarılması için bir fırsat vermekteydi. Büyük kabinenin kayıplara razı olması üzerine İttihat ve Terakki Cemiyeti Babıali'ye baskın düzenleyerek bir hükümet darbesi yaptı ve Sadrazam Kıbrıslı Kamil Paşa istifaya mecbur edildi. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üç. Yeni kabine İttihatçıların teklifini kabul eden Mahmut Şevket Paşa tarafından kuruldu. Çatalca istihkamlarında ordunun durumunu teftiş eden yeni sadrazama göre ordunun tekrar savaşması mümkün değildi. Ancak İttihatçıların baskısı karşısında Edirne'nin kurtarılması amacıyla saldırı kararı alındı. Komşularının sürdürdüğü savaşın baskısı altındaki Bulgaristan, Trakya'daki Türk ileri harekatı karşısında duracak halde değildi. Edirne'nin tekrar ele geçirilmesi, ucuz kahramanlıklarla ikinci Meşrutiyet'in ilanından beri kendilerine zafer destanları düzülmesine alışmış son dönem askerlerine iktidar yolunu açan bir manevra havasında geçti ve Edirne Fatihi, sanı etrafında başta Enver Paşa olmak üzere pek çokları arasında amansız bir yarış başladı, dolayısıyla düşmanlık tohumları ekildi.
Eskiden beri tam olarak anlaşamadığı İttihat ve Terakki ileri gelenleriyle, sadrazam olarak iktidarının paylaşılmasına izin vermeyen bir kişiliğe sahip olan Mahmud Şevket Paşa arasındaki sürtüşmeler giderek büyüdü ve cemiyet onu bir tehdit olarak görmeye başladı. Öte yandan muhalefet de sadrazama karşı sertleşmişti. Mahmud Şevket Paşa, İstanbul muhafızı olan Cemal Paşa'nın kendisine karşı bir suikast düzenlenebileceğine dair uyarılarına ise pek itibar etmemekteydi. on bir Haziran bin dokuz yüz on üçte Harbiye Nezaretindeki çalışmalarını bitirdikten sonra Sadarete doğru yola çıkan Mahmut Şevket Paşa Çarşıkapı civarında silahlı bir saldırıya uğradı ve öldürüldü. Ertesi günü Hürriyeti Ebediye tepesinde toprağa verildi. Silahı ateşleyen Topal Tevfik ve diğer işbirlikçileri kısa zamanda yakalanarak idam edildi. Suikast olayında paşadan kurtulmak isteyen İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin rolü olduğunda şüphe yoktur. Dönemin padişahı gibi bir kukla olacak olan Said Halim Paşa'nın sadaretiyle cemiyetin elinde olay, İttihatçıların sıkı ve sert bir idare oluşturularak muhalefeti susturmalarına vesile olmuştur. Mahmud Şevket Paşa, İttihatçı olmamakla beraber iktidar kapısını açtıkları ve iktidarına ortak olmak istemedikleri sürece bunlara sempatiyle bakmıştır. Çehresi ürküntü veren bir görünüşe sahipti, asabi ve sert mizaçlı, süratle iş gören ve görülmesini isteyen bir şahsiyetti. Bununla beraber cesareti az, ancak fazla ihtiyatlı ve temkinliydi. Bazı devlet sırlarını dönemin padişahından bile gizlediği söylenir. Hareket ordusunun başında İstanbul'a girmesinden ötürü her devrin kalemleri kendisini Napolyon, Mithat Paşa ve ikinci. Fatih gibi unvanlarla yüceltmeye çalışmışlardır. Diktatör icraatı bu gibi söylemlerin etkisinde kaldığına işaret edebilir. Mektebi Harbiye'de de okutulmuş olan Logaritma Cedavili Risalesi, Jean Dupuy'den tercüme, İstanbul bin üç yüz bir, beşinci B S, bin üç yüz otuz Feni Esliha, İstanbul bin üç yüz bir, Usulü Hendese, I iki, İstanbul bin üç yüz iki ila bin üç yüz dört gibi bazı derleme kitaplar ve tüfeklerle ilgili risaleler, Asakir-i Şahane'nin piyade sınıfına mahsus seksen yedi modeli mükerrir ateşli Mauser tüfeği, İstanbul bin üç yüz üç, mükerrir ateşli tüfekler, İstanbul bin üç yüz sekiz, küçük çaplı Mauser tüfekleri risalesi, İstanbul bin üç yüz on bir, küçük çaplı Mauser tüfeklerine mahsus atlas, İstanbul bin üç yüz on bir kaleme almış olduğu bilinmektedir. En önemli eseri Devleti Osmaniye'nin bidayeti tesisinden şimdiye kadar Osmanlı Teşkilat ve Kıyafeti Askeriyesidir. I üç, İstanbul bin üç yüz yirmi. Kitap, kuruluşundan bin dokuz yüz iki yılına kadar Osmanlı Askeri Teşkilatı'nı ele alır ve bu konuda ciddi bir araştırma olarak kabul edilir.